YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arçelik'in daha önceden olan 9 kilo kurutma makinesinin şimdi silver, aslında gri rengi geldi. Daha önceden de bu ürünümüz 900 km olan ürünümüz şimdi 900 KMS olarak ürünün tanıtımını yapacağız. Aslında üzerinden geçmiş olacağız detaylarının. Şimdi ürünümüzü şöyle bir yakından bir inceleyelim. Ürünümüz görmüş olduğunuz gibi silver renkte gri olarak yapılmış. Bu arada su tank pozisyonu yine üst kısımda. Programlarına baktığımız zaman standart olarak yine kurutma, pamuklu, sentetik ve hijyen ve yorgan kurutma gibi özelliği vardır bu arada. Kurutma kapasiteniz bu arada 9 kilo A++. Gördüğünüz gibi ProSense teknoloji özelliklerine kadar. Gördüğünüz panelde bu arada display olarak geçer ve iç kısmında aydınlatması olan, şöyle baktığımız zaman ise gayet güzel olarak bir kurutma. Şimdi ürünümüzün teknolojik özelliklerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ürünün genel özelliklerine baktığımız zaman kurutma kapasitesi bu arada 9 kilo olan ve enerji sınıfına baktığımız zaman ısı pompa özellikli olduğu için A++ özelliğine sahip olan bir kurutma makinesidir. Programların sayısına baktığımız zaman ise 15 tane program özelliği var. Tambur hacmine baktığımız zaman litre olarak ise 110 litredir. Ürünün renkleri olarak beyaz rengi ve yeni çıkan rengi silver, gri olarak da rengi mevcuttur. Şimdi arkadaşlar teknolojik özelliklerinde bu arada kurutma makinesi ısı pompa özellikli bir üründür. Isı pompalı kurutma makinelerinde aslında teknolojinin daha yüksek enerji sınıfına sahip olurlar ve çamaşırlarınızın renklerini de korurlar. Ve hızlı bir şekilde de kurutmasını sağlarlar ısı pompa özelliğinden dolayı. Diğer bir teknolojik özelliğimiz ise kendisinde bulunan Eco Sense özelliği vardır. Yani kurutma teknolojisinin tipi Eco Sense olarak geçer. Bunun size sağlayacağı faydalara baktığımız zaman ise kuruluk seviyesini direkt algılayarak kurutma süresini isteyen kuruluk derecesine göre hesaplama yapar. Otomatik olarak ayarlamasını yapar ve böylece az kapasitedeki çamaşırları da kuruturken de az enerji harcamasını sağlar. Ürünün kazan yapısına baktığımız zaman ise galvaniz kazandan yapılmış bir üründür. Kurutma makinemizin arkadaşlar konfor ve güvenlikleri vardır. Bunun aslında en güzel özelliklerinden biri koku özelliği veren ProSense teknoloji özelliği vardır. Bu ProSense teknoloji özelliklerinde bu arada 3 farklı seçeneği oluyor ve bunlar bir kapsül şeklinde olan bir üründür ve elbiselerinizin üzerine hava esansı kokularını çamaşırlarınıza direkt gönderir. Ve bunu tek kapsülde 30 tane kullanıma kadar da ferahlık sağlayabiliyor. Tank pozisyonuna baktığımız zaman ise üst kısımda ve direkt gidere bağlantıda yapabiliyoruz. Bu ara en güzel özelliklerinden biri ise otomatik kırışıklık önleme fonksiyon özelliği var. Aslında bunun sağladığı fayda kurutmanın işlemi bittikten sonra arkadaşlar, ondan sonra makineyi boşaltmadığınız zaman o belirli aralıklarla otomatik olarak kırışıklığı azaltma hareketini sağlamasını yapıyor. Program takip özellikleri var. Kalan zaman sürelerine kadar hepsini de tek tek de görebiliyorsunuz.
Zaman erteleme özelliği vardır. Zaman erteleme özelliğinde bu arada 0 ile 24 saate kadar direkt erteleme yapabiliyorsunuz. Özellikle çalışan kişiler için gerçekten çok güzel. Tambur aydınlatma özelliğine baktığımız zaman ise DC LED olarak yapılmış olan ve direkt su tahliye özelliklerine kadar vardır. Bu arada su tankı dolu uyarısı özellikleri mevcut olarak vardır. Kondansör temizleme uyarı özellikleri vardır. Filtre temizleme özellikleri uyarısı yine aynı şekilde vardır. Filtrelerinize bakın arkadaşlar. Kapakta kolayca ulaşabileceğimiz iç kısımda olan bir yerdedir zaten. İki katmanlı oluşan bir üründür. Bu filtreler zaten kolaylıkla temizlenebilmektedir. Bu arada program sonu olarak sesli uyarı özellikleri gibi, çocuklar için özellikle çocuk kilidi özelliklerine gibi ve pratik filtreleriyle baktığımız zaman gerçekten kolay bir kullanışlı olan bir kurutma makinesidir. Kurutma makinamızın enerji tüketimine baktığımız zaman ise 900 KMS A Plus özellikli bir üründür. Yıllık olarak elektrik tüketimine baktığımız zaman ise 259 kWh'e geliyor. Ses desibeli olarak baktığımız zaman ise 65 desibeldir ve 9 kilo kapasiteli bir üründür. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aslında kurutma makinesi 900 km ile aynı olan kurutma makinesi, sadece arasındaki silver renk olarak farklılığından dolayı kaynaklanıyor. Tabii biz ne yaptık? Ürünün üzerinden tekrardan geçmiş olduk. Özellikle 900 veya 900 KMS alacaklar için teknik özelliklerini hem de görmüş oldular. Ürünün beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece de her yeni üründen haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.